Dur. Öleyim, Allah çarpsın öleyim bak. Ya senin o ananın çoluğunun çocuğunu. O yetkini aldırmazsam adam değil.
Eymen'i attım ha.
Tekteyim.
Kanka Eymen'i sessiz ağa tuttum.
Sana hesap mı?
Ben mi çektim ama?
Hayır hayır.
Ya Beros sana mı dedim zaten, mal mısın ya?
Adam çekerken sana hesap mı verecek? Ben bunu anlamadım.
Evet lan bana hesap verdi.
Yani girmeyin salak mısın? Apo'yu öldürüyor, Apo'yu öldürüyor. Lan!
Aha aha.
Hile öldü.
Ben onu gitmişler orada girmesin. Ben onu geç bir tanesinde keskinlik bile yok.
Kendime tavuk üstüne aldım. Minecraft'taki. Okula müdür annesi Rob şey Brawl Stars oynuyor.
Lan ne oluyor?
Arus sikiyor ne olacak?
Vallahi ya.
Adam geç lan. Döndü. Geç geç geç.
Rahat ol, ölmedim bekle. Domat domat at gibi.
Adamlar ciddi fazla kişiler. Geldim. Kes onu, kes onu, kes. Tamam öldü o. Oturttum oturttum. Ananı sikim ne güzel tek attım be. Değil lan.
Burada burada.
Heh.
Aha hile girdi.
Aha bu adamlar.
Aha kendini attı yerde ya.
Başlamaz. Ama canım çok gidiyor.
Canın gitmiyor bile ya.
Ya kanka ben niye
Canın gitmiyor bile.
Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım benim adım neydi? Bu kaçıncı hasretim? Aylardan hangi aydı? Söyle kumralım ben adımı unuttum. Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti?
Kanka belki öldü.
Benim adım neydi? Ne zaman güneş doğar? Aylardan hangi aydı? Söyle kumralım ben adımı unuttum.
Tamam gelme. Tahmin etmiyor. Hayır. Tahmin. Hayır. Tamam. Hayır hayır.
Ne sikim ya?
Söyle kumralım ben adımı unuttum.
Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim renkti. Söyle kumralım, benim adım neydi?
Ananı sikeyim. Tut şu orospu çocuğunu tutarız. Bayıldık, çok güzel.
Lan amına koyayım bana değil ya. Kestim bunu.
Yani
Rahatsız olmuyorsunuz ama at çek yapıyorum da şu uyansın şunlar bir şey.
Yok abi yok yok yok. At çek yaparız bu çocuğuna. Gelsin ortasını sikeceğim.
Abi ya.
Çık kapatı gel.
Potla,
Aa yedim, encim yedim. Anasını sikeyim.
Tekin potla, tekin potla, tekin potla. Lan gel artık tekin.
Epat, Epat.
Öldü öldü öldü.
Abi salak gibi öldüm ya, biliyor musun?
Ha ya.
Abi ben de aptal gibi öldüm. Üç tur aptal gibi ölüyorum ya.
Yok.
Tanıdık bir yerde bul beni.
Camlar gözüküyor mu sende?
Buluşalım.
Oğlum en...
Kalpsizin biri demişsin hani. Bari yorgun dargın bakışalım.
Oğlum ben nasıl öldüm amına koyayım ya?
Ayak sesleri.
Potla. Potla.
Özlemek artık yasaktır. Sildik hafızadan.
Helal lan sana. Kapattım ben. Vallahi mi?
Bayıl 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 bayıl. Bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü.
Aa.
Bu da öldü, bu da öldü.
Bu da yaptı.
Kesik, bunu da kesik.
Ekrem. Oğlum
Dört gün
O gece sormuştun ya bana. Uzaklığın en büyük yaraydı.
Bir şey gönderdim, hatırlamıyorum. altıncı sınıfta olmuştu. Tamam mı? Kız dedi ki bu ne dedi. Ben de ya.
Oğlum bu sohbette kavga oluyor lan. Emoji de var içinde.
Gidecek mi?
Lan sohbet bildiğimiz sohbet yeri, mesaj yeri. Lex Elot'u arasında.
Çıkacaksın. O tekten çıkacaksın yani.
Tamam tamam sağ sağ.
Bu hiç hoşuma gitmiyor oklamalar benim.
Ben, ben
Tuzunu ezberledim. Yarayı öptüm ellerinden. Yarayı dinledim. Benden onda da var dedi. Yarasını sevdim.
Patladı.
Sürekli kırmaya çalıştı.
Patlamış.
Patladı patladı
Oyun gitti.
Patladı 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 patladı.
Ha, herkes
La oğlum kanka birini tutun amına koyayım da kesin la.
Vallahi ben hızlı güç alıyorum.
Ya önüme takılmayın şu S T X'yi keseyim ya. Aha karalmış pardon. Aha, Arus yırt onu abi. Arus topladım enayi seti.
Helal lan sana abi.
Hayır abi kesme abi. Salın oğlum.
Tuttum.
Allah ekber Allah.
Aha vallahi çok güzel tuttum.
Ölüyor Dilan, Dilan bana vuruyor. Kendi patla Dilan, kendi patla.
Ya kanka ben bir yerimi kessin ben de öldüm lan.
Dilan öleceksin. Dilan öleceksin, Dilan öleceksin, Dilan. Dilan ölüyor adam.
Gelmiyor, anlatamıyorum.
Ya kanka ya.
Dilan dur, saklan saklan dur dur. Saklan orada. Saklan Allah Allah.
Nereye gitti lan bu?
Ya nasıl? Arif bacağından tutacağız. Bacağından tut lan.
Bacağından.
Kapatan aşk yaradan da derin.